Koyun. Lan evde olacaktım ki şimdi aç.
Allah Allah. Aha, o ne oldu öyle lan?
Ati Garaj M.
Güvenlik buyurun. İyi geceler. Kim? Gerçekten mi? İnanamıyorum şu anda. Ciddi mi bu? Başınız sağ olsun. Necla Hanım değil mi? İşte takdir ya. Allah'tan her şey. Hemen mi geleyim ben? Hmm. He. Yani geleyim yardım edeyim o zaman ben size. Hı hı. Tamam efendim. Hı hı efendim. Efendim. Ne oldu ya? Ne oluyor oğlum? Ne bu tantana ya? Abi size bir şey söyleyeceğim. Ama bir saniye bak. Gerçekten bir saniye. Bekleyin. Bir dakika sadece. Amonra ben sana dün gece konuştum mu? Bak. Gel doğruları söyle. Bırak şimdi yalanı dolanı. Bir dakika Amonra. Ayıp. Bir dakika abi açıklayayım ama ya, yargısız infaz dur ya. Bir dakika. Ben seninle dün konuştum mu? <clears throat> Ben sana attım mı video? Çok güzel oldu diye hatta kendimi böyle bir kamerada da göster böyle yaparak video attım mı atmadım mı? Bana bunu bir söylesene chatte. Bir saniye Umut Ardıcı. Ya bir saniye arkadaşlar, kendimizi Allah bir bak bir şeyle itham ediliyorum şu anda ben. Bak ben şu anda bir dolandırıcılık, nitelikli dolandırıcılıkla itham ediliyorum. Konuştum değil mi Amon Rav? Seninki yapıldı mı? Yapıldı. Mu? Doğru. Ben Atilla'nınkini de yaptım. Attım. Atilla'nın ama miktar yanlış. Bak şimdi. Ben evdeki bilgisayarın klavye dilini Arial olarak kullanıyorum. Normal değil. Arial'de sıfırlar 8 olarak gözüküyor. Böyle yani ortası çizgi oluyor ya bazı 8'lerin. Yani ortası böyle bir çizgili olur 8'lerin. Ben onu 0 sandım. Yani şimdi aklıma geldi 150'ymiş. Allah ya. Şimdi geldi benim aklıma.
Şimdi benim aklıma geldi o. Ben nasıl böyle bir şey Allah hatalar silsilesi, inanamıyorum. İşte insanoğlu şaşar arkadaşlar. Yazıklar olsun bana. <laughs> Bir saniye, şimdi dürüst oluyorum size. Dürüst oluyorum. Gerçekten dürüst oluyorum.
Yeter, yeter.
Selamun aleyküm canlı.
Aleykümselam Aproç'cum. Hoş geldin canım kardeşim. <laughs> Mahmut ayıp et. Bir dakika ama bak. Galileo deli olmadığını kanıtlamaya çalışıyor. Engizisyon mahkemeleri 1812 ile renklendirilmiş. <laughs> Mahmut ayıp etti linçi başladı. Chat'te tag açıldı adıma ya. Mahmut'u ayıp ettim diye. Allah kahretmesin amına koyayım. Rezilliğe bak. Kendi izleyicilerim beni tagliyor amına. <laughs> Oha, herkes katıldı amına. Bir dakika ama açıklamasını yapayım. Bir dakika. Bir dakika. Ben bu paraları geri vereceğim zaten. Boşuna yapıyorsunuz bunu. Ben bunu alıp kaçmadım ki. Ben bu parayı zaten geri vereceğim. Atilla'ya 150, Amorrav'a 158 lira parayı ben zaten geri vereceğim yine. <laughs> Ders ver şeytana. <laughs> Arkadaşlar gerçekten şu anda bana yargısız infaz yapılıyor. Hayır yani zehir zıkkım olsun. Para da öyle büyük bir para değil ki yani diyeyim ki arkadaş evet biz bu paraya da böyle bir ayıp ettik diyeyim yani. Hani yani yanlış anlamayın da yani hani öyle ortada çok büyük bir para yok ki benim bunu yani. Bu paralar size geri verilecek zaten. Sakin olun. Tanıdığım çok güzel avukat. <laughs> Kendisi Concordato. <laughs> Kendisi çok iyi bir Concordato avukatıdır. Parayı zaten alacaksınız geri. Sakin olun ya. Allah Allah. <laughs> Afra sikerim. Kıraathane kapatılsın. <laughs> <laughs> Mahmut ofisi siktir. <laughs> Abi özür dilerim. Bir saniye ya. Arkadaşlar oho ne oldu ya? <laughs> Kıraathane kapatılsın. Bir saniye. Bu taka katılmıyorum. Ben işsiz kalırım. Bu yetim körpeleri düşünmediniz mi bu takı açarken? Kapatılsın kapatılsın peki ama benim 3 tane karın doyuruyorum. Sizin haberiniz var mı? Yetti mını cüsse. Ulan benim de adım Dermansa. Birazdan 2 dakikalık konuşma sonunda buradaki herkes yetti mını ve cüsse için kampanya toplayacak ve ben onu da alıp kaçacağım. <laughs> Ben 3 tane karın doyuruyorum. Sizin haberiniz var mı? Ya. Bu adam mental travma geçirdi. İstanbul işinden sonra böyle oldu. Atlatamadı. O günden sonra tuttuğunu yarmayı <laughs> Yusuf ayıp ettin. Kaybedecek bir şeyimiz yok. Ben katılırım tage. Ben zaten o. <clears throat> Yusuf niye ayıp etti ama? Benim karnımı doyuruyor olsaydım bu dediklerinin bir anlamı olabilirdi. <laughs> Yani bir şey diyeceğim. Tamam güldük eğlendik eyvallah. Ama bu para geri gelecek arkadaşlar. Sanmayın ki bu para bende kaldı da böyle. Prof kaç yaşında? Prof bir 24-25 var. Var 24-25. Toplam 310 lira geldi. Bence kendini affettirmek için modları 100'er lira şeklinde. Ha. Onu bir yayından sonra kendi aramızda bir istişareye. Evet aga ya. <laughs>